Götürelim. Pınar kötü oldu çıkışta da. Şimdi götürüyor arkadaşlarımız. Bir ona hemen e, şey yapalım, tamam mı? Birol hoş geldin.
Hoş.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Sizlere sorun.
İyisin. Birol dün sen geldin, ben dedin evet eşim benden benle evliyken iki tane çocuk yaptı. Ben hem bunların babaları kim onu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Hem de boşanacaksak da boşanma karşılığında üç artı bir ev istiyorum dedin.
Evet. İki çocuğum hakkına.
Evet. Senin bir de bu kadından iki çocuğun var değil mi?
Evet.
Ne kadarlık evlisiniz Birol eşinle?
iki bin on yedide evlendik. iki bin on dokuzda beni terk etti.
Hı hı. iki bin on yedide evlendiniz. iki bin on dokuzda terk etti. Neden?
İşte bu mahkemeden dolayı.
Hı hı. Yani sizin komşunuzla aranızda olan mahkemeden dolayı terk etti.
Evet.
Peki onun dışında iyi anlaşıyor muydunuz eşinle?
İyi anlaşıyorduk.
Sizin e, eşinden olan çocukların kaç yaşındalar şu an?
Biri sekiz yaşında e, Çanakkale Sosyal Hizmetler Kurumu'nda duruyor. Aldırdım onu. E, bir yer oğlan çocuğum da üç yaşına girdi şu an. Bir de altı yaşında kızım var. Psikolojisi bozuk. Düzeltme uğraşıyorum. Düzeltemiyor doktorlar. Ben de düzeltemiyorum.
Şimdi Birol, eşin geldi.
E gelsin.
Sibel Hanım burada. Birazdan burada olacak Sibel Hanım. Bakalım o senin iddialarını ne diyecek? Dün çünkü çok fazla iddiaların oldu biliyorsun.
E, iddialıyım.
İddialı...
Çocuklar zaten benden değil.
Hı hı.
Buna eminim. Buna Türkiye Cumhuriyeti'nde bile ben de biliyorum. Ben ortaya bir ispatı bir çıkarayım. Çocuklar kimse nüfusumdan üzerinde vereyim.
Hı hı.
Ben buradan avukatıma atayım. Ona diyeceğim, mali tazminatımı hemen başlayacağım.
Peki Birol, sana geldiğinde de zaten başka bir çocuk vardı.
Evet.
Yani başkasından bir çocuğu olarak geldi sana.
Evet.
Hı hı.
altı, dokuz aylıktı. Ya altı aylık ya dokuz aylık. dokuz aylık.
dokuz aylıktı ama onun babasının kim olduğunu sana söylemedi.
Evet. Söylemedi. on altı yaşında dedi. Söyleyeceğim dedi. Yine söylemedi. Öyle kaldı.
Kaç yaşındaydı Sibel seninle evlendiğinde?
on dokuz.
on dokuz yaşındaydı. Şimdi Sibel, altı yıldır görüşmüyor musunuz şu an?
Ben dört yıldır, altı yıldır görmüyorum zaten.
altı yıldan sonra ilk kez göreceksin Sibel'i.
E, evet, a, a, acı görüyorum ben. E, acı görüyorum.
Ha?
Gerisi acı görüyorum.
altı yıldır ilk kez göreceksin. Sibel gel.
Heh.
Gel, hoş geldin Sibel. Nasılsın?
İyiyim abla.
İyi misin?
Evet.
Gel öpeceğim beni.
Evet.
Gel. altı yıl sonra gördün.
Evet.
Tamam. Oturabilirsin Sibel. Hoş geldin. E, altı yıldır e, birbirinizi görmüyorsunuz ve boşanamıyorsunuz.
Evet abla, ben boşanma davasını açtım.
Hı hı.
Avukatım da hazır. Ama kendisi benimle boşanmadığı için
Hı hı.
Neden boşanmıyor Sibel?
Çünkü babamdan kalan, benim babamdan kalan bir tane evimiz var.
Hı hı.
O yüzden e, onun peşinde yani.
Babandan kalan evi istiyor aslında.
Evet. Bir de annemden kalan e, şey malları da istiyor. Sırf onun için yani.
Hı hı. Ondan dolayı boşanmıyor. Şimdi e, Birol diyor ki, Birol konuşun bir, bu kadar altı yıl sonra ben karışmayayım araya.
Ben abla konuşmak istemiyorum.
Ee,
Hı hı.
Ben yüzüne
şimdi Esra
Ama bir orta yolda buluşacağız mı?
bile bakmak istemiyorum.
Hanım, şöyle ben bir şey söyleyeyim ki ister konuşsun ister konuşmasın onun peşinde de değilim.
Bir de gülüyor abla, neden gülüyor?
Hı hı.
Bana desin ki insan namına bu çocukların babası kimse ortaya çıksın. Öz abisi de onu da söylesin. Yenice de Allah'ım onu da söylesin ekranda bakalım.
Öyle şeyler söyleme şimdi hemen.
Evet.
Şimdi Birol, sen mesela eşin Sibel'e şunu merak ediyorsun. Sen bunu merak ediyorsun. Çocukların babası kim?
Bu çocukların babası kimse çıksın benim nüfusumdan alsın. Ben yoluma gideyim. Mali tazminatımı ödesin. Herkes yoluna baksın.
Sen zaten boşansaydın ben çocuklarıma...
E, e, dur, dur bir dakika.
Ya gülme benim karşımda ya, niye gülüyorsun?
Tamam, bir dakika tamam. Boşanmayacaksın. Sana devlet avukat vermiş. Bana da bak.
Gelseydin öyle bir mahkeme açılmadı ki zaten.
Bak, bak bir dakika dur dinle. Sana banadan
Abla lütfen benimle konuşturmayın ya, yüzünü bile...
bana bak orta noktasını söyleyeceğim Esra Hanım.
Ama şimdi orta noktada buluşmak için konuşmamız lazım. Ha.
Devlet buna avukat verdi. Banadan avukat aldı.
E sen kabul etmemişsin boşanmayı.
Bak niye? Nasıl kabul etmedim? Çıkardım. üç yüz bin lira vekalet parasını verdim. Git noterden vekaletini ver. Aydın Bey patron sekiz yüz milyon parayı bulamamış. Ben de cebimde sana üç yüz lira para verdim.
Birol şimdi bir dakika.
Git noterden vekaletini ver. Davayı aç dedim.
Hı hı.
Benim öbür avukatla bir sorunlarım var.
Tamam, ben de boşanmak istedim ama orta yolda buluşamadık diyorsun.
Ha.
Peki şunu soracağım.
Evet.
Sibel, sen niye o evden gittin?
Ha.
Ben neden o evden gittim? Benim bu birinci gidişim değil abla.
Ha.
Hı hı.
Hmm, babam vardı ta ölmeden önce. Babam e, bunlar bana yüzük yaptı.
Hı hı.
E, tartışma zaten o an başladı. Ben de orada duramadım. Hep şiddet, hep şiddet, hep kavga.
Birol sana şiddet mi uyguluyordu?
Evet abla, hep
Nerede şiddet uyguluyordu?
Hı hı.
evlendiğimizden beri hep şiddet.
Hı hı.
Hep çocuklarıma. Zaten beni bir çocuğumdan öyle kabul etti.
Evet, sen bir çocuğuna, sen dokuz aylık bebeğinle mi geldin evlendin?
Bunu kendi... Yok, altı aylık.
altı aylıktı bebeğin.
Evet, altı aylıktı.
Ee, onun babası,
Bir başkası abla.
onun babası başkası.
Evet.
Ama kabul etti Birol.
Evet, kabul etti abla her şeyi.
Hı hı.
Gittik evinden, hani evini gördüm ben. Sonra e, görüş şey ettik, nikahımızı kıydık. Ama ben sadece bir istedim gelinlik.
Hı hı.
Hani bana yatak odası falan hepsini aldılar. Tek o beni gelinliğe giydirmedi.
Gelinliği niye giydirmediler?
Onu kendisine sorun abla.
Neden
Almadı.
Niye giydireyim ki?
giydirmediniz gelinlik?
Çocuklu bizde adet çocuklu e, o, olmaz.
E ne olmuş çocukluysa? E niye çocuğu var diye?
Adet olmaz.
Ama sen biliyorsun çocuğu olduğunu.
Esra abla. E, şimdi e, benim arkadaşım da ikinci evlilik yaptı.
Ben biliyordum. Aa, giydirmedim. Giydirmedim.
Hani beş tane çocuğu da gelinlik giydiriyorlar. Dört tane çocuğu da gelinlik giydiriyorlar.
Bir dakika, ben şunu anlamadım. Şimdi toplum arasında doğru. Ben bunu birkaç kere daha bazı kişilerden duydum. Şimdi ikinci evliliğinde yok gelinlik giymez. Çocuğu var gelin. Valla ben evlensem şimdi benim çocuğum var. Gelinlik giyerim ben. Niye giymeyeyim?
Ben yine bizim
Esra abla bir de ben bunu söyledim.
Ha?
adetimiz yok.
Hani ben diğerinden evleneceğim mesela, beni gelinlikte düğünde hepsini yapacak. Çünkü benim hayalim, ben kızlığımda yaşayamadım.
Aa,
Ya sen bir susar mısın? Gülme karşımda ya.
ben gül <laughs> gelinlik giydirecek be.
Evet giydir.
Alkış be, alkış. Alkış.
Senin giydiremediği gelinliği sevgili kocam giydirecek.
De aslanım be, kimse o ortaya bir çıksın da ben de davul zurna tutacağım burada giderken.
İnşallah. Senden bir boşanayım da.
İnşallah. Ben senden zaten boşan şu bak şu çocukların babası bir çıksın ortaya, mali tazminat davasından baraba nereden alacağım?
Ben senden bir boşanayım da. Sen ben... Benim çocuklarımın babası belli. Onu ben senden alacağım. Sen benden değil, ben senden alacağım.
Alsana hadi bakalım.
Alacağım, görürsün.
Hadi bakalım göreceğiz.
Görürsün.
Hadi görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Kobra meydan. Çocuklar bir çıkmasın.
Mahkeme salonunda görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. Kobra meydan.
Mahkeme salonunda görüşeceğiz.
Yayındayız, canlı yayındayız. Hiç öyle kötü sözü.
Bana küfürlü
Hayır hayır tamam söyledim. Dur.
bir daha küfürlü konuşursan
Ne yaparsın?
Dur.
buradan direkt, direkt polisi ararım, seni yerine alırım.
Dur dur dur. Hayır.
Alır.
Tamam. Hiç bak burada sen hiç ayaklanma Birol.
Ben, ben ayaklamıyorum bak.
Tamam. Sen, sen bir dakika.
Bana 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 küfürlü konuşma.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bir tesbihini çek, o rahatlatır.
Yok ben tespit et.
Ha.
Bana benim karşımda küfürlü konuşma.
Sen benimle konuşuyorsun da ben seninle niye
Tamam, hakaret etme.
Ben küfür etmedim bak, ben şu an canlı yayındayım.
konuşmayacağım?
Ben ağzımdan bir kelime küfür kaçırmadım. Abi şahit.
Niye arkana götürüyorsun elinde? Arkanda ne var?
Benim arkamda hiçbir şey yok ki, telefon var.
Ha tamam. Ata, abi alın o telefonu. Al telefonu.
Ne?
Gel. Hı, al. Al atar matar.
Ee, ne açacağım?
Ha. Tamam.
Ben küfürlü konuşmuyorum.
Heh.
Benim karşımda küfürlü konuşma.
Sen benimle konuşursan ben seninle
Ben,
Hiç küfür etmeyin.
konuşurum.
O da küfür etmedi sana.
ben, ben şu an küfür ettim mi Esra Hanım?
Küfür etmedi. Bak küfür etmedi.
<laughs>
Sen de küfür etme tatlım. Tamam mı? Güzelce konuşalım. Bu ilişkiyi bitireceksek de çocuklarınız var çünkü.
Tamam ben zaten e, çocukların babası kimse üzerine alsın, ispat
Hı. Tamam.
Esra abla, benim çocuklarımın babası belli.
ortaya çıksın ve bana tek
Tamam, senin çocukların babası belli diyor.
Ahmet Gönül al.
Şimdi ona geleceğim.
e, tamam belliyse söylesin ya, canlı yayındayız. Ben de çok merak ettim.
Tamam, oraya geleceğim.
Söylesin.
Size ne oldu? Nerede? Şimdi sen evlendin, gelinlik giydirmedi. Oradan sen kafana taktın. Ben onu anladım.
Evet.
Önce bir bu mesele. Bir gelinlik giydirmedin diye sana kızgın.
Evet.
Sonra
Sonra bana bunlar yüzük yaptı abla. Bunlar ailesinden, annesi İsmail Boztaş'tan, İsa Boztaş'tan bunlar birlik oldu.
evet. Heh. Hı hı.
Benim yüzüğümü Zorla aldılar.
Hı hı.
Sonra ben hani beni, evet abla ben fırlattım yüzüğü.
Nasıl aldı? Senden geri mi aldılar? Hı hı.
Sonra ne olduysa e zaten o yüzük de buradan kenardan hiçbir yere gitmez. Ona İsmail Boztaş'tan annesi yaptı.
Hı hı. Yüzüğü niye aldılar geri?
Bilmiyorum abla.
Neden aldınız Birol?
Onun cevabını da söyleyeyim.
Söyle.
Hiç. Yüzüğü kendi parmağından bir çıkardı.
Heh.
Benim suratıma bir attı ki avlunun ön tarafında bahçe vardı. Yüzüğü aradık bulamadık. Annesini aradık telefonla. An Hanife Zeybek aradık, Sibel yüzüğü çıkar dedim. Bul dedim, ara dedim. Avlunun bahçenin içinde yüzüğü bulamadılar. Yalan söylemesin.
Yani yüzüğü attın bulunmadı mı?
Atla, atla.
Hayır abla, buna inanmayın. Ben attım ama dışarıya gitmedi yani.
Ya,
Bahçeye
ya,
Evin
gitmedi yüzük.
ya, ya, ya
içinde miydi?
Yo, balkon vardı.
bulamadılar yüzüğü. Yalan söylüyor.
Balkon.
Hı. Kim aldı yüzüğü?
Yüzüğü kendi attı ya.
Abla bir beni dinler misin?
Heh.
Kendi attı yüzüğü.
Hayır attı, sonra nerede yüzük?
Ben ben attım abla, böyle fırlattım.
Bir yüzük bulunmadı. Toprakta avlunun içinde bulunmadı.
Evet.
Eh, eh, nereye gitti yüzük?
Sonrasında o yüzük kenara gitti. Sonra ama ona İsmail Boztaş aldı. Ne yaptığını bilmiyorum.
Allah Allah.
Ha.
Dur.
İsmail kim? Ha.
Abisi.
Abi oluyor.
Abin.
O zaman İsmail Boztaş aldı diyor ya, iftira atıyor ya.
Evet.
İsmail Boztaş'ı canlı yayına bağlayalım, konuşalım.
Tamam, yani sen İsmail almadı diyorsun yüzüğü.
Almadı. Almadı. Anasını aradık.
Hı hı.
Anası geldi. Hanife Zeybek, Sibel yüzüğü bul dedim. Avlunun içinde, bahçenin içinde yüzüğü bulamadılar.
Heh.
Kendimiz bile bulamadık.
Peki.
Esra abla yüzük bulundu.
Yüzük bulundu mu sonra?
Yüzük bulundu.
Bulunmadı.
Yüzüğü sattılar, yediler, içtiler.
Bulunmadı. Nerede?
Yediler, içtiler. Bana de ederim ben.
Emin misin? Kur'an'a yemin eder misin? Hadi gel basalım o zaman.
Getir. Getir Kur'an'ı.
Tamam getirelim. Esra Hanım
Getir.
Hı.
Kur'an'ı getirsin. Yemin
Tövbe ya,
Kur'an'ı getir.
edeceğiz.
ben bir de bunu mu
Ben beş tane
Abdest alıp yemin edeceğiz.
yapacağım Allah? Dur şimdi Kur'an'ı.
çocuğumun üstüne yemin ederim.
Ee, şimdi tövbe estağfurullah.
He.
Programda bir de Allah'ım ya Rabbim Cuma günü. Hı. Şimdi e, şunu söyleyeceğim Sibel. Diyelim ki bu yüzük olayı oldu. Sonrasında ama sizin ilişkiniz devam etti.
Gitmedi abla. Ben
Bunun sebebini de söyleyivereyim mi?
Aa.
gittim. Ben bir kere bunu affettim Esra abla.
Ben. Bunun sebebini de bu, bu sebeplere ne anlamına geldik sen biliyor musun?
Evet.
on kere taksi gönderdim köyden. Taksiye kendim de gittim. Benden on milyar para istediler. İki tane de şahidim var. Parayı vermedim. Parayı da vermedim.
Ama bu başka olay.
Bak bu olaya dahil.
Bu olaydan. Bir dakika ona geleceğim.
Ha, ha.
Şimdi Sibel, senin o zaman yüzüğü attığında çocuğun var mı Birol'dan?
Var abla.
İkisi de var mıydı?
Evet.
Kaç yaşındalardı?
Şu an e, benim çocuğum
Şu an değil, o zaman.
o zaman abla hatırlamıyorum.
Bebek miydi daha diğeri?
Evet bebekti daha.
Bebekti, sen bu yüzük olayına kızdın.
Evet kızdım abla.
Bir de dışarı buna kızdın ve evi terk ettin, öyle mi?
T- gittim abla, çocuklarımı, iki çocuklarımı aldım.
Şimdi hem gelinlik yapılmadı, yüzük alındı diye düşündün.
İki, iki çocuklar iki çocuklarımı aldım. Çıktım benzinliğe. Bindim, annemin evine gittim.
Annen nerede oturuyordu?
Annem Kızıldam'da.
Kızıldağ, Çanakkale'ye gittin.
Çanakkale. Evet.
Çanakkale'ye gitti. O sırada kaç yıllık evliydiniz?
Hemen hemen dört.
Dört yıllık evliydiniz. Sen terk ettin Birol'u yüzük meselesinden.
Evet.
Peki bir şiddet var mıydı?
Çünkü abla beni yere yatırdı.
Sana şiddet uyguladı mı?
Yere yatırdı, boğmaya çalıştı. İki tokat attı beni. Zaten annem de babam da vardı.
O ne? Aynı o yüzük
Yalana bak. Yalana.
Evet, yüzük meselesinde.
meselesinde mi?
Annem babam vardı.
Doğru mu Birol bu?
Yalan söylüyor.
Yemin ederim abla, beş tane çocuğumun üstüne yemin ederim.
İnanmıyorum. Yalan söylüyor.
Beş tane çocuğumun üstüne yemin ederim.
Dur. Yenice'de korona vaktinde, korona polis zamanında Yenice bölgesinde beni bak şimdi bunların bir oyunları var. Aklım veya fikrim bile durur yani.
Ne oyunu bu?
Ya o, oyunu beni tuzağa düşürmekte.
Tamam bir dakika, şurada kaldım, oraya geleceğim.
Evet, tu, e, e, tuzağa düşüremediler.
Sen gittin annene, sonra...
Ben gittim abla. Ben iki çocuğumla, ikisi elimdeydi. Biri karnımdaydı. Gittim. Ee, sonra bu beni Yenice'de bıraktı. Yenice köyünde bıraktı.
Ha, gittikten sonra mı?
Yenice köyünde bakmış bak yalana bak.
O gittim, ben onu affettim. Sonra onu affettim.
Ha, affettin bir daha.
Bir kere
Niye, ne
E, e,
affettim ben.
oldu da affettin? Ne dedi sana?
e, yalana bak, yalan sıçıyor.
Çocuklarım vardı abla.
Affettin, geri döndün eve.
Geri döndüm. Sonra bu
Geri dönünce nasıl davrandı sana?
gene aynıydı.
Ne yapıyor yani? Ne yapıyor?
Gene aynı yani. Hep bir mesela tarladan eve geliyorduk. Hep bir annesi, abisi. Abisi bizden mesela yemek yiyordu.
Hı hı.
Sonrasında işte o tarla meselesinden, Hayri Akçalı meselesinden ne olursa o, o an zaten koptu.
Peki temelli kopuş ne zaman oldu?
E,
O gün işte.
O gün ne oldu o gün?
O gün işte bu biz kalktık, e, bununla birlikte Yenice'ye gittik. Yenice'de bu, bu Hayri Akça'nın bir tane şeyine girdi, bu avukatına. Sonra bu şey yaptı işte, beni böyle şey artık e, kavga etmeye başladı.
Hı hı.
Sonrasında e, bindik motorla, biz yolda gidiyoruz. Ben indim motordan. E, bu sonra annemi aradı işte, gel kızını ben Yenice'de bıraktım, gelin alın. Annem de o arada tarlada biber topluyor, kırmızı biber. Sonrasında işte ben e, o beni Yenice'de bırakınca ben benim abimin arkadaşı kö, köye abimi arıyorlar.
Hı hı.
Böyle böyle senin kardeşin iki tane çocuğundan garajın içinde ağlıyor.
Hı hı.
Sonra ben e, abim Özgün abim diye biri var. O geldi beni aldı. Çocuklarımı işte bu çantamı, telefonlarımı hepsini aldı abla.
Hı hı.
Çantamdan birlikte bana vermedi. E ben de e, iki tane çocuğum e, bilmiyorum abla, kendisine sor.
Niye aldı onları? Niye aldın Birol?
şimdi korona zamanında e, yanıtlamayı yalan söyleyebilir. Yenice'de korona zamanında siyah çantayla gidiyor.
Evet.
Beyaz çantadan çıkıyor.
Oralarını ya, Esra abla yanlış anlatıyor bu.
Bak. Beyaz çantayla gidiyor, siyah çantayla çıkıyor.
Senin hayatın hep yalan ki.
Arabaya biniyor. Öteki çocuğu da tanıyorum bizden taraflı Karabey köyünden.
Çocuğu telefonun numarasını buldum. Çocuğu aradım. Benim eşimin dedim Yenice'ye bırak. Beni tezgaha düşürmek için ceza...
Ne tezgahı yapacaktı sana?
Ha, beni tezgaha düşürmek için cezaevine sokacaklardı.
Ne?
Çok uğraştılar ama bir gün nezarette yattım. İki günde kapı...
Hayır niye, nasıl seni cezaevine sokacaktı Birol? Ne yaparak?
Ha, bu mu?
Ha?
Bu beni üzerine çekti. Uzaklaştırma kararı aldı doksan gün.
Ha, uzaklaştırma aldı sonra seni iç üzerine çekti diyorsun.
Ha. E, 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 üzerine çekti beni. Ben de o yemi yemedim.
Tahrik etti seni diyorsun.
E, e, ben de o ye...
Doğru mu bu?
Hayır abla, ben parkta oturuyordum. Bu da var.
E, nerede park sonra?
Ben doğruları söylüyorum.
De, sen doğrular söyle. Dur. Dur.
Ya abla lütfen benimle konuşmasın ya.
Yalan, yalan söyleye söyleye var ya, hep batıyorsun, batıyorsun, batıyorsun.
Hiç de yalan söylemiyorum. Sen de batıyorsun.
Ben batmıyorum.
İnsanlarla, insanların dükkanlardan bile malzeme çalan insansın.
Ben, ben batmıyorum. Sen batıyorsun. Sen batıyorsun.
Senin hani bir tane montun vardı ya, ona sucuk dolduruyordun da çocuklarına bana sucuk...
Bak sen, sen, sen bak. Ben hırsızım ha.
Evet hırsızsın.
Senin ben sana kurban kestim. Senin pisliğini.
Nerede beni kurban kestin sen?
Bak.
Ne, ne kurbanı bu?
Bak bir dakika.
Kurbana ne karıştırıyorsun?
Kurban da kestim. Senin abi de pisliğini de temizledim ben.
Sen beni bir gelinlik giydiremedin. Sen adam mısın ya? Adam mısın sen?
Bak.
Öyle söyleme.
Allah seni baya Allah kahretsin seni.
Senin adam mısın?
Allah sana beterinden beterini verecek. Verecek. Kurban kesmedim değil mi?
Evet kesmedin.
Kesmedim.
Bana kesmedin, kendine kestin.
Bak bir dakika. Kurban kesmedim.
Evet kesmedin.
Abinle senin pisliğini temizledim. Avukat tuttum. Dört tane.
Beni abim öyle bir şey yapmadı.
Hadi yanıma. Konuşturma yalan.
Hmm.
Bir dakika.
Kurban mı? on altı kişi dokuz altı aylık e, çocuk var dedim ya ilk önce.
Evet. Evet.
Köyün içine on altı kişi iftira atmışlar. Kapının yanında komşuları da var köyde.
Evet.
Onlara on altı kişi denertesinden geçti. Çocuğun babası bulunmadı. Avukata o zaman için iki tane kafalı altın o zamanki parayla dörder milyardan sekiz milyara verdim altınları.
Sen çocuğun babası bulunması için D N A testi mi istedin?
E, denertesinde iftira atmışlar. on altı kişiyi.
Peki kurbanı niye kestin?
Kurbanı mı?
Ha.
Çocuğun babası bulunmadı ya. Pisliğini temizledim ya. Ha.
Ha, belli oldu diye sen şey kurban kestim diyor.
Ha. Ha. Pisliğini temizledim ya.
Abla yalan söylüyor ya. Kurban zamanında kurban kesilir.
E, ama bir şey söyleyeceğim. Sibel, Sibel çocuğun babası kim biliyordur zaten.
E, pislik temizlendi ya.
Bilmiyor musun Sibel çocuğun babası kim?
E, nerede biliyor?
Abla ben Çan'da saldırıya uğradım.
Çocuğu da bak iki çocuğu da şiddet uyguluyor, ekmek vermemişler.
Tanımıyorum yani adamı.
Şu kapıdan da Allah'ım var, kimseden korkum yok. Bir Allah'ım var. Bir dakika şunu anlatacağım.
Tam Birol dur, şu çocuğun babasını söyleyecek.
İki tane, iki tane çocuğa da ekmek vermemiş. on altı gün Ayvacık yoğun bakımında, yoğun bakımında çocukların ka- kapısında da raporları da sosyal
Esra abla yalan söylüyor. Tamam getir. Getir.
Sen çocuğa ihmalden dolayı aldı diyorsun çocuğu.
hizmetlerde hepsi incelenmesine de talep istiyorum.
Tamam. Çocuğu, çocuk neden sosyal hizmetler aldı Sibel?
Yalan söylüyor Esra abla. Hangisi?
Büyük çocuğu sosyal hizmetler aldı.
Hayır abla hayır.
Çocuk sosyal hizmetlerde değil mi?
Ben... Hayır abla o yalan söylüyor. O atıyor yalanları veri. Bu ben...
Senin kaç çocuk, senin kaç çocuğun sosyal hizmetlerde?
İki.
İki çocuğun. Kimden olan çocuklar? Yani hangi?
Bu başkasından.
Birol'dan olan çocuklar mı?
Bu başkası. İlk çocuğum başkasından.
Ne oluyor Birol?
İşaret verdim.
Ha? Tövbe. Ha? Hangisi?
Bu ilk çocuğum benim başkasından.
Evet.
Onun babasını bilmiyorum. Hani adamı ben bir kere gördüm. Onu tanımıyorum, itmiyorum. Hani bulamıyorum da.
E belli oldu kurban kestim diyor.
Efendim?
Belli oldu kurban kestim diyor babası.
Ee, e,
Yalan söylüyor abla ya. İnanmayın, yalan söylüyor.
kurban kestim ya, pisliğini temizledim diye ya.
O kurban bayramında şimdi abla şeker bayramı olur, kurban bayramı olur.
Beladan kurtardım diye. Bak. He.
O ona o, o diyor. Bana kurban kesmedi o.
Hmm. Peki Sibel senin ilk çocuğunun ilk çocuğunun babasını niye bilmiyorsun?
Ha kurban kesmedi ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bilmiyorum abla ben şey bir kere gördüm ama bir daha bulunamadım.
Taş düşecek kafamıza.
Sen Sibel istismarı...
Kafamıza taş düşecek yarabbim.
Dur Birol'a ne oluyor? Aa, bir bak önemli bir şey soruyorum. Sibel istismara mı uğradın sen?
Evet abla.
Kaç yaşındayken?
on üç on dört yaşında. Hani ben tanımadığım, bilmediğim adam.
Sana bunu kim yaptığını bilmiyor musun?
Bilmiyorum abla, ben adamı bir kere gördüm ama iki kere daha görsem tanırım.
Esra ablacığım. Ee, Esra ablacığım.
Bir dur bir ona sorayım, bir soracağım sana da Birol.
İşte.
Peki sen görmedin, seni istismar ettiler, şikayetçi oldun mu?
Evet abla, ben zaten annem babam beni karakoldan aldı.
Ha, karakoldan aldın, bulunamadı mı
Evet abla.
E,
kişi?
Bulunamadı abla, bulamıyorum yani.
Nerede oldu bu?
Çanda.
Ha?
Çanda.
Çanda yani nerede, yani neresinde? Yolda mı, evde mi, nerede oldu bu?
Evde abla.
Sen evdeydin. Sen niye gülüyorsun Birol ya?
Ben abla... Gülüyor abla, gülüyor işte böyle evliliğim zaman bu böyle gülüyor işte.
e, Esra abla. Ya durdukça bak şimdi durdukça bir
Sen şerefsizin birisin.
yalan söyledikçe ben hepsi yalan, ben gülerim.
Ha, yalan diyorsun sen buna.
Az önce sen dedin ya çocuklara niye sosyal hizmetlere aldırdın dedin ya.
Ha? Evet.
Onun cevabını veremeyen insandan bir insan cevabını veremeyen
Senin yüzünden
Ha.
insanlar bana bana yalan söyle söyle ben gülerim tabii.
babalık yapamadın, kocalık yapamadın. Senin yüzünden. Senin yüzünden sen babalık yapsaydın. Koca